Merhaba arkadaşlar, dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni ünitemiz olan kareköklü ifadelere konusunu işleyeceğiz beraber. Bu konumuzu iki ayrı videoda sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Birinci videoya şimdi başlıyoruz. Dersimize başlamadan önce bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve yorumlarda da sorular hakkında ya da derslerde kullanmamızı istediğiniz materyaller hakkında veya çözmemizi istediğiniz soru tipleri varsa ya da sorular varsa bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaşmak için NG ile Matematik Instagram sayfamız açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Aynı zamanda mail adresimiz ngilematematik@gmail.com adresinden de yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bizlere oralardan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Kareköklü ifadeler. Kareköklü ifadeler dediğimizde biz daha önce üslü ifadelerde birazcık anımsayacağız burada. Kareköklü ifade demek kök dışına çıkabilmesi için bir şeyin karesi, yani ikinci kuvveti olması gerekiyor demek. Yani ikinci kuvvet değilse kök dışına çıkamaz. Kök dediğimiz şey, şöyle bir sembol var. İçerideki sayının bir şeyin karesi olmalı. Eğer bir şeyin karesi değilse o zaman kök dışına çıkamaz arkadaşlar. Kök dışına çıkamaz. Ve biz bu sayılara, kök dışına çıkabilen sayılara tam kare sayılar ya da bir diğer adıyla karesel sayılar diyoruz. Mesela 4'ün karesi 16'dır. O zaman 16 kök dışına 4 diye çıkar. 16 kök dışına 4 diye çıkar ve pozitif çıkmak zorundadır. Hiçbir zaman negatif olmaz arkadaşlar. Evet, 16'nın eksi 4'ün karesi de 16'dır. Birazdan bahsedeceğiz ama kök dışına çıkarken her zaman eksi 4 diye çıkmaz. Artı 4 diye çıkacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Neymiş? Karekök içindeki ifadenin dışarıya neyin karesi ise o halde çıkıyor. Mesela bize bir kare verdi diyelim. Bize bir kare verdi ve karenin alanını verdi. Biliyorsunuz karenin alanı nedir? İki tane kenar olduğunda çarpımı bana alanı verir. Yani x x çarptığında 121 verir. İşte şunu soruyorum kenar bulmak için. Neyin karesi 121'dir dediğimizde buradan x'im, yani kenar uzunluğum 11 olarak karşıma çıkacak arkadaşlar. Kenar uzunluğumuz 11 olarak gelecek. Yani neyin karesi 121 sorusuna cevap arıyorum. Yine kenar uzunluğumuz y y olsun. Alan dediğimiz şey İki kenarın çarpımı, yani aynı sayının karesi. O da 196'ya eşitmiş. O zaman soruyorum. Y dışarıya nasıl çıkar? Kök içine alarak çıkarıyoruz. O da 14 gelecek. Peki biz bütün sayıların kareköklerini ezberlemek zorunda mıyız? Zaten arkadaşlar tabii ki de ezberlemek zorunda değilsiniz ama kısa yoldan öğrenmek istiyorsak, yapmak istiyorsak, sorularda zaman kaybetmek istemiyorsak bilmek zorundayız. Yani 1'den 30'a kadar olan sayıların kareköklerini bilmeniz sizin için LGS adına yeterli. 1'den 30'a kadar olan sayıların kareköklerini bilmeniz LGS için yeterli diyoruz. O yüzden bir tane kağıda ders çalışmaya başlarken 1'lerin, 2'nin, 3'ün, 30'a kadar sayıların kareköklerini, yani karelerini yazın. Kök dışına nasıl çıktığında soru çözdükçe bakabilirsiniz. Zaten bir süre sonra zihnimizde yer alacak. Hemen bir sorumuz var. Alanı 81 santimetre olan bir karemiz varmış. Hemen karemizi çizelim. Bir tane alanı 81 santimetre kare olan bir tane karemizi çizdik. Diyorduk ki neyin karesi 81'dir? Hemen onu kök içine yazıyorduk. Cevabımız 9 olarak gelecek. Şimdi arkadaşlar neden negatif alamadığımızı burada detaylandıralım. Şimdi eksi 9 santimetre uzunluğa sahip bir kenar var diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü uzunluk negatif gösterilemez. Ondan dolayı benim kök dışına pozitif olarak çıkmak zorundadır diyeceğiz. Şimdi alıştırmalarımız var. 625. 625 neyin karesidir? Şimdi bunu düşündük, düşündük, düşündük. Bulamadık. Bunun için bir yöntemimiz var arkadaşlar. Hemen onu yapalım. Birazdan bahsedeceğiz ama şimdi tekrardan ona girmek istiyorum. 625. Bölen listesi yöntemimiz vardı. Hatırlayalım. En küçük asal sayıdan bölmeye başlıyorduk. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölelim. 125. Asal çarpan bulma yöntemiydi hatta bölen listesi algoritma yöntemi. 5'e bölüyorum. 25. Bunları da kullanacağız. Birazdan kökçe çıkamayanları da kullanacağız. 25. 5'e bölüyorum. 5, 5'e böldüm 1. Sağ tarafta bak 5 ile 5'in çarpımı 5'in karesi oluşturuyor ya arkadaşlar. O yüzden bu dışarıya 5 diye çıkar. Bu ikisi de 5 diye çıkar. Yani eşi olan, çifti olan, aynı sayıyı tekrarlayan çarpım durumundaki asal çarpanlar dışarıya çıkar arkadaşlar. Mesela şu ikisi 5 olarak çıktı. Bu ikisi de 5 olarak çıktı. O zaman dışarıya 2 tane 5 çıktığı için 5 kere 5 25. Aynı yöntemle bunu yaptığımızda 225'in 15'in karesi olduğunu, 324'ün 18'in karesi olduğunu, 30'a kadar ezberleyin demiştim. Hatta daha zihninizde tutun demiştim. 900'ün 30'un olduğunu. Buraya dikkat. Kök içinde kök vermiş. Önce bir 81'i bir çıkarmamız lazım. 81 dışarıya 9'un karesi olduğu için 9 diye çıkar. İkinci kökten de 9'da 3'ün karesi olduğundan dolayı dışarıya 3 olarak çıkacaktır. Bu tarz sorularda alıştırmalar olduğunda hemen ne yapıyoruz arkadaşlar?
Biz durduruyoruz videoyu, soruyu çözmeye çalışıyoruz. Daha sonrasında kontrol ediyoruz. X'in karesi 36 ise x'in alabileceği değerleri bulunuz demiş. Bulalım. Neyin karesi 36'dır? İki tane değer var. Bir pozitif değerimiz, bir diğeri negatif değer. Yani eksi 6 olmak üzere iki tane. Ama kök dışına çıkıldığı zaman demiştik ki karenin alanından gidiyoruz demiştik bir önceki sayfamızda. Negatif olamayacağından dolayı kök dışında dediğimizde 36'yı 6 olarak çıkarıyoruz. Eksi 6 olarak çıkarmayacağız. Ama x'in alabileceği değerler tabii ki de eksi 6. Yani karekök 36 alabileceği bir tane değer vardır. Ama neyin karesi 36 sorusunun cevabı iki tane değer alır. A'nın karesi 49 ise demiş. Hemen yapalım. O zaman A'mız buradan 7 gelebilir. Bir de eksi 7 gelebilir. Çünkü çift kuvvetli olduğundan dolayı negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Değerler çarpımı demiş. O zaman 7 ile eksi 7'yi çarpıyoruz. Eksi 49 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. A'nın karesi 9, B'nin karesi 4 ise A eksi B işlemin alabileceği en küçük tam sayı. Şimdi çıkarma işleminin sonucun en küçük olabilmesi için A için küçük değer almam lazım. B için ise alabileceği en büyük değeri almam lazım. Çünkü küçük sayıdan büyük sayı çıkartırsam çok küçük bir sayı elde ederim. En küçük değeri elde ederim. O zaman önce A'nın alabileceği değerler. A'mız 3 alıyor ve A'mız eksi 3 alıyor. B'ye bakıyorum. B'miz 2 aldı ve B'miz eksi 2 aldı. A için küçük olanı alacaktım. Eksi 3'ümü aldım. B için büyük olanı alacaktım. Artı 2'mi aldım. Eksi 3'ten 2 çıkarıyorum. Çıkarma işlemi olduğundan dolayı cevabımız eksi 5 olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Tam kare bir sayının birler basamağındaki rakam aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi tam kare dediğimiz sayı neydi? Bir şeyin karesi olabilen bir sayıya biz tam kare diyorduk. Aynı zamanda karesel diyorduk. Yani bir şeyin karesi birler basamağı. Yani kendisi çarptığında birler basamağı 1 olabilir mi? 4 olabilir mi? 8 olabilir mi? 6 olabilir mi? Buna bakacağız. Şimdi 1 olabilir. Zaten 1 çarpı 1'den 1 olabilir. 2 çarpı 2'den 4 olabilir. Ya da 12 çarpı 12'den 144 olabilir. Yani bunlar sağladı. 6 çarpı 6'dan 36 olabilir. Ama hiçbir sayının, hiçbir rakamın kendisi çarpımı birler basamağını 8 yapmaz. Şimdi geldik. Bazı tam kareler yani dışarı çıkabiliyor. Bazen de çıkmayan sayılar geliyor. Mesela kök 36 dışarıya çıktı. Ama mesela kök 40 sayısı dışarıya çıkamaz. Biz bunlar için hangi aralıkta olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Yani diyeceğiz ki kök 40 şu doğal sayıdan büyüktür, şu doğal sayıdan küçüktür. Bunun için de yapmamız gereken şey kök 40'tan küçük ve kök 40'tan büyük ve yakın tam kare sayılar bulmam lazım. Mesela 40'tan küçük 6'nın karesi vardır. 40'tan büyük de 7'nin karesi vardır. Demek ki ben şunu diyebilirim. Kök 40 sayısı 6'dan büyük 7'den küçüktür diyebilirim. Yani 6 ile 7 arasında bir değer almalıdır diyebilirim. Biz tam kare olmayan sayıların değerini tahmini olarak, aralık olarak buluyoruz arkadaşlar. Biz onların net değerini bulamayız çünkü birazdan bahsedeceğiz. Yani bir sonraki kısımlarda bunlar tam karşılığı yok. Hemen bir sayı daha yapalım. 32 olsun. Bir küçük ve bir büyük olan. 36'dan küçük, 25'ten büyük olmalı tam kare olarak. Yani 5 ile 6 arasında bir değer almalı diyeceğiz. Zaten bir tanesi bulduk mu ardışık gider. Yani ardışık doğal sayı arasında olması gerekiyor. Yani 6'yı bulduysam bir küçüğü 5'tir. Ya da 5'i bulduysam bir küçüğü, pardon bir büyüğü 6'dır demem lazım. Şimdi bana verilen kök ifadeler nerelerde bakalım. Hemen yazalım buraya. Kök 24. Kök 24 sayısı. Hemen bakıyorum. Kök 16 ile kök 25 arasında. Yani 4 ile 5 arasında. 4 ile 5 arası dediğine göre kök 24'ü tabloda buraya yazdım. Kök 15. Kök 15'e baktığımda kök 16'dan küçük. Yani 4'ün karesinden küçük, 3'ün karesinden büyük. O zaman 3 ile 4 arasında. Kök 15 burada da diyebilirim. Hemen bak kök 8 ben buradayım diyor. Kök 9 ile kök 4 arasında. Yani 2 ile 3 arasında. Küçüklerden devam ettik. Evet. 32'yi bulalım. Az önce yapmıştık zaten. 25'ten büyük 32, 36'dan küçük yani 5 ile 6 arasında. 63 sayısı. Hemen 64'ü diyorsunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Kök 64'ten küçük. Yani 8'in karesinden küçük. 8'den küçükse demek ki 7'den de büyüktür. Yani kök 49'dan da büyüktür. Hatta bu 8'e çok çok yakın. Bunu sorularda bahsedeceğiz. Yani 7 ile 8 arası ama 8'e çok yakın diyeceğiz. 7,5'tan büyük diyeceğiz yaklaşık değer bulma kısmında. O yüzden bunu da şimdiden söylemiş olalım. Yani 7 ile 8 arasında bir değer almalıdır diyeceğiz. O zaman kök 63'ü buraya yazdık. Evet. 74. 60 yazdık. 32 yazdık. 74. Kök 74 sayısı. Kök 74 sayısı.
Bakıyorum 64'ü biliyorum. 64'ten büyük. Yani 8'in karesinden büyük. 81 de 74'ü geçiyor. Yani 9'un karesinden de küçük. O zaman diyoruz ki 8 ile 9 arasında değer almalı. O zaman kök 74'ü buraya yazacağız. 111. İki tane değerimiz kaldı. Kök 111. Hemen aklımıza 10'un karesi geldi mi? Hadi bakalım. Kök 100 ve kök 121 arasında bir değer almalı. Yani 10 ile 11 arasında bir değer almalı diyoruz. Ve son olarak 137. 137, bakın 121 zaten biliyorum. Bu daha da büyük bir sayı. O zaman 121 ile yani 11'in karesi 12'nin karesi arasında diyebilirim. 144 ile 121 arasında olduğundan dolayı yani kök 137 olmalı diyeceğiz. Diğerleri zaten bize yanıltmak için vermiştir diyebiliyoruz. Şimdi yaklaşık değeri 7 tam 10'da 4 ise ne demek bu? Demek ki bu sayı 7 ile 8 arasında bir değer alacak. 7'den büyük çünkü. 8'den de küçük. Yani kök 49 ile kök 49 ile kök 49 ile kök 64 arasında. Kök 64 arasında. Aynı zamanda bu kime daha yakın? 7'ye daha yakın. Zaten bunların bir ortalamasını aldığımda 56,5 oluyor. Bu da demek oluyor ki alabileceği değerler bundan küçük olmalı. Yani kök 56, kök 55, kök 54, kök 53 gibi. Yani nereye kadar gideceğim? 49'a kadar gideceğim. Alabileceği değerler bunlardır diyeceğim. Çünkü 7'den büyük olduğunu biliyorum, 8'den küçük olduğunu biliyorum. Kök 64 ile kök 49 arasında olduğunu biliyorum. Ve ortasından da küçük, yani 7,5'tan daha küçük olduğundan dolayı, ortasından da küçük olduğundan dolayı biraz daha aralığı azaltmış oluyorum aslında. Şimdi rasyonel ve irrasyonel kavramları var arkadaşlar. Rasyonel dediğimiz şey A bölü B şeklinde yazılabilen ifadelere biz rasyonel diyorduk. Yani bir karşılığı var, bir şey elde edebiliyorum ama A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara da irrasyonel, yani rasyonel olmayan sayılar diyoruz. Peki kimler irrasyoneldir? Kök dışına çıkamayanlar. Mesela az önce kök 32 demiştik. Bunlar kök dışına çıkamaz arkadaşlar. Yaklaşık değer bulabiliyoruz. Yani biz mesela kök 32 için ne diyoruz? 36 ile 25 arasında, yani 5 ile 6 arasında. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü sonsuz tane sayı var arasında ondalık gösterimli. O yüzden bu irrasyoneldir. Kısaca tam kare değilse, bir şeyin karesi değilse irrasyoneldir diyeceğiz. Mesela kök 47, kök 63 gibi sayılar irrasyoneldir. Kök dışına çıkamayan sayılar irrasyonel sayılardır diyeceğiz. Alanı 64 cm kare ve 144 cm kare olan bir karenin çevresinin santimetre Aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımızı bu hatalı olmuş ama bir sorumuz yokmuş gibi çözelim. 64 santimetre kare ise ne yapıyorduk? Kenarı bulmak için kök içine atıyorduk. Kenarımız 8 santimetre. Diğeri de 12'nin karesiydi. 12 arasındaymış. Yani 8 ile 12 arasında kenarı. Çevresine bakıyorum. 4 katı 32, 4 katı 48. Demek ki 32 ile 48 aralığındaki değerlerimizi ben bu soruyu alabilirim. Şıkları yazmayı unutmuşuz ama biz bunu klasik sormuş gibi çözmüş olalım. Şekildeki ABCD karesinin alanı 225 santimetre karedir. Ve boyalı bölgenin alanı 81. Yani burası 81'miş. Bana EFGH karesinin bir kenarının uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım. Ben EFGH'nin önce alanını bulmam lazım ki kenarına gideyim karekökte. Ona şunu diyebilirim ben. Alan EFGH eşittir büyük karenin alanı, yani ABCD'nin alanı eksi boyalı alan dediğimde, yani ben tüm kareden, büyük kareden boyalı alanı çıkartırsam boyasız alanı bulmuş olurum. Ben bunun alanı biliyorum. 225. Boyalı alanı biliyorum. 81. 225'ten 81 çıkardığımda 144 olacak. Yani buradaki alanımız 144. Bana kenar soruyor. Kenar. O zaman kök içine atıyorduk. 144 dışarıya 12 diye çıkar arkadaşlar. 12 diye çıkar. Şimdi tam olarak kök dışına çıkamıyorsa ne yapıyoruz? Tam olarak kök dışına çıkamıyorsa ne yapıyoruz? Hemen şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Az önce de yaptığımız gibi asal çarpanını ayıracağız. Şimdi bazen tam kare olup olmadığını bilmiyorsak direkt o yolu kullanacağız. Farkını anlatacağım şimdi. Mesela az önce 144 demiştik bir önceki soruda. Yapalım. 2'ye böldük 72. 2'ye böldük 36. 2'ye böldük 18. 2'ye böldük 9. 3'e böldük 3. 3'e böldük 1. Şimdi arkadaşlar dedik ki eşi çift olanlar gidebilir. Bak bunlar dışarı 2 diye çıkar. Bunlar da dışarı 2 diye çıkar. Bunlar da dışarı 3 diye çıkar. Şimdi çıkan sayıları çarptığımda burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Yani eşi olmayan var mı? Aynısı tekrarlamayan var mı? Yok. O zaman demek ki bu kök dışına çıkabilen bir sayı. Yani bu tam kare bir sayı. O da 2, 2, 3 çarptık 12. Eğer bu sayı 144 değil de 144 değil de 128 olsaydı.
2'ye böldük 64, 2'ye böldük 32, 2'ye böldük 16, 2'ye böldük 8, 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Şimdi eşleşmeler başlasın. Bak bu kankalar dışarıya çıktı. Bu kankalar da hadi kanka çıkalım dediler, çıktı. Bu kankalar çıktı ama bu kanka içeride kaldı. Ne yapacağız? Bunu içeride bırakıyoruz. Çünkü başka yok. Çıkanları da katsayı olarak 2, 2, 2 çarpıyoruz. 3 tane 2'nin çarpımı 8. Onu da dışarıya 8 olarak yazıyoruz. Hemen bir tane daha yapalım. Mesela 250 olsun. 2'ye böldük 125. 5'e böldük 25. 5'e böldük 5. 5'e böldük 1. Hemen eşleştirelim. Başka 2 yok. İçeride kaldı. Hop, buradaki 5'ler çıktı. Buradaki 5'in de başka eşi yok. İçeride kaldı. O zaman önce içeride kalanlar 2 ve 5'ten dolayı çarptık 10. 5 de dışarıda kalıyor. Demek ki 5 kök 10 olarak biz 250'yi kök dışına çıkarabiliyoruz. İşte bunlar tam çıkamadığı için, hala köklü olduğu için bunlar tam kare değildir arkadaşlar. Bunlar tam kare değildir. Biz bunlara şöyle diyoruz. Kitaplarda göreceksiniz. A kök B gösterimi diyoruz. Yani kök içinde bir şeyler kalmaya devam ediyor diyebiliyoruz. Hemen yapalım. Örnekler vermiş. 8. 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Buradaki 2'ler çıktı. Bu arada videoyu durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Dışarı 2 diye çıkar. Buradaki 2'miz kaldı. 2 kalmıştı. 2 de içeride kaldı. Cevabımız 2 kök 2 olarak kalacak. Hemen kök 12. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. 2'ler kanka oldu. Dışarıya çıktı. 3'ler içeride kaldı. 2 kök 3 olarak yazıyorum. 18. 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. 3'ler kanka oldu. Dışarıya çıktı. 2 içeride kaldı. 28. 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 7, 7'ye böldük 1. Kankalar çıktı. 7 içeride kaldı. 40 sayısına bakalım. 2'ye böldük 20, 2'ye böldük 10, 2'ye böldük 5, 5'e böldük 1. İkiler kanka oldu. Dışarıya çıktılar ama 5 ve 2 içeride kaldı. İçeride kalanları önce çarpalım. Dışarıya da 2 katsayı olarak geldi. 2 kök 10 olarak buluyoruz. 50 sayımız. 2'ye böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. 5'ler kankalar dışarıda, 2 içeride. 98. 2'ye böldük 49. 2 3'e bölünmez, 5'e bölünmez, 7'ye bölünmez. 7 7'ye böldük 1. Hemen bakıyorum. 7'ler kankalar çıktı. 2 içeride. Ve 108 2'ye böldük 54 2'ye böldük. 27 3'e böldük. 9 3'e böldük. 3 3'e böldük 1. Bak kankalar kankalar 2 ve 3 olarak çıktı. Ama bu içeride. İçeridekini yazalım. Dışarıdakiler 2 ve 3 çarpımı 6. Yani bu cevabımız 6 kök 3'tür diyeceğiz arkadaşlar. Eğer videoyu durdurup çözenler varsa kontrollerini yapabilirler. Şimdi kök içine nasıl alıyoruz? Kök dışına çıkarırken bölen listesi ama kök içine nasıl alıyoruz? Kök dışına ne çıkardı? İçeride bir şeyin karesi olabilen bir sayı çıkardı. O zaman kök içine atarken de 5'in karesi olarak gidiyor. Yani kök içinde 3 çarpı 5'in karesi oluyor. Onun da cevabı 3 çarpı 25 kök 75'tir diyeceğiz. 2 kök 3 dışarıya 4 diye girer. 4 kere 3 12. 6. 6 içeriye karesiyle girecek. Yani 36 çarpı 35 ile girecek. 36 çarpı 35 ile girecek. O da kök içinde 1260. 3 içeriye karesini alacak. Yani 9 çarpı 3 olarak girecek içeriye. O da kök 27. 4'e baktık. 4'ün karesi 16. İçeriye 16 olarak girdi. İçeride 2 de vardı. Çarptık. Kök 32. 10 içeriye karesiyle gidiyor. Yani 100'e gidiyor. İçeride 3 vardı. Kök 300. Evet, 7 içeriye karesiyle gidiyor. Gitsin bakalım. 49 çarpı 3 oluyor içeride. O da kök 147 olacak arkadaşlar. Hemen sıra 4'ü göndermekte. 4 içeri 16 olarak gider. 16 çarpı 5'ten cevabımız kök 80 olarak gelecek diyebiliriz. Bu şekilde kök dışına çıkarma ve kök içine alma işlemlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi büyüktür, küçüktür, eşittir kavramlarına bakacağız arkadaşlar. Yani karşılaştırma. Şimdi karekök ifade karşılaştırma için hepsinin aynı bir görüntüde olması gerekiyor. Yani kök içini aynı olması lazım ya da yani kök içi aynı ise katsayılar arasında olması lazım. Ya da her şeyi kök içine alacağız. Mesela 2'yi kök içine aldım. 4 olarak gider. 4 kök 4 ve kök 5 karşılaştırdığımda kök 5 daha büyüktür. 2'yi içeriye attığımda 4 olarak gider. Kök 8 oldu. Kök 8 kök 7'den daha büyüktür diyeceğim. 3 içeriye karesi 9 olarak gider. İçeride 3 var. Kök 27. Burada 27 var. 5 de kök içine 5'in karesi olarak gider. Yani 25 olarak gider. Demek ki kök 27 kök 25'ten büyük. Yani 3 kök 3 5'ten daha büyüktür diyeceğiz.
4'ü içeriye attık. 16 olarak girer. 2 ile çarptık. Kök 32. Buraya baktık. 2 4 diye girer. 5 ile çarptık. 20. Kök 32 daha büyüktür diyeceğiz. 7 içeriye 49 olarak girer. Çarptık. 98. 2 içeriye 4 diye gider. Çarptık. 28. 98. 28'den büyüktür. Hocam 7 büyük zaten 2'den diyemez miyiz? Diyemeyiz gençler. Çünkü yukarıya baktığımızda 3 5'ten küçüktü ama 3 kök 3 5'ten büyük olmuş oldu. O yüzden katsayılara göre yorum yapmak bazen tehlikelidir. 4'ün içeriye 16 olarak girdi. Kök 32. 2 içeriye 4 olarak girdi. 5'e çarptık. 20. Kök 32 daha büyük olduğundan dolayı işaretledim. Negatif bir köklü ifade var. İçi negatif olamaz ama katsayı negatif olabilir. İçeri artı olarak geçer bu arada. Yani şöyle geçer. Eksi kök 27 olarak geçer gençler. Yani 9 gelecek, 27 olacak ya. Bunu böyle yazarım. Ama zaten buna gerek yok. Bu pozitif, bu negatif olduğundan dolayı direkt küçüktür diyebilirim. Hemen burada 5'i alacağız sadece. Eksi kalır. Eksi kalır. Çünkü içeriden dışarı negatif gelemeyeceği için negatif aslında bunun katsayı işareti. Yani dışarıda var. İçeriden gelemediği için eksi 5 ile beraber almıyorum. Sadece 5'i alıyorum. Bu kök 75 oldu. Hemen buna bakalım. Bu da kök 96 oldu. Şimdi pozitif olsaydı kök 96 daha büyüktü ama negatif olduğundan dolayı ters oluyordu. Hatırlayın. Eksi kök 75 eksi kök 96'dan daha büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. A kök 45 6 kök 5 ise A yerine aşağıdakilerden hangisi eşittir? Şimdi arkadaşlar önce ben 45'i bir çıkarayım bakalım. Nasıl çıkıyormuş bu kişi, bu sayı. 45 3'e böldük. 15 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. 3'ler kankalar dışarıya çıktı, 5 kaldı. Yani bu zaten 3 kök 5. Bir de çarpım durumunda katsayı var ve bu da 6 kök 5 eşitmiş. Katsayılar birbirine eşit olmalı bu eşitliğin sağlanabilmesi için. Yani 3'e 6 eşit olmalı. Her tarafı 3'e böldüğümde A da buradan 2 olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar son sorumuz bu videomuz için. Önümüzdeki videomuzda, önümüzdeki dersimizde kareköklerde çarpma, bölme, toplama, çıkarma kısımlarını işleyeceğiz İkinci videomuzda. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda bize taleplerinizi, düşüncelerinizi iletmeyi unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım, Instagram kanalımız açıklamalarda. Oradan da oradaki paylaşımlarımızı ve oradaki DM bölümünden bize ulaşabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında bulunan Gmail adresimiz ngilematematik@gmail.com'dan bizlere yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.